Merhaba arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? Bugün nasip olursa mercimek çorbası hazırlayacağız. Öncelikle malzemelerimiz: soğan, sarımsak, 1 su bardağı kırmızı mercimek, 1 yemek kaşığı domates salçası, tuz, karabiber, zerdeçal, 1 tatlı kaşığı nane, 1 adet limon suyu, 2 su bardağı su, benim bardağım büyük, tabii ki yağ. Şimdi her şeyi çiğden hazırlayacağım. Malzemelerimizi sırayla boşaltalım. 2 su bardağı su. Suyunu önceden boşaltıyorum ki dibine tutmasın. Hakikaten mercimekler dibine yapışmıyor o zaman. Tuz, karabiber, zerdeçal, limon suyu, mercimeği, salçası, nanesi, sarımsakları, soğanını bu şekilde dörde bölüp atıyorum. Üzerine yağsı. Malzemeler bu kadar. Şimdi bunu kaynamaya alacağız. Çorbamız yarım saat 40 dakika arasında kaynayacaktır. Bu sizin tencerenize ve düdüklünüze bağlı. Blender'a şart değil, böyle bir çırpıcı yardımı ile çorbayı çırpabilirsiniz. Evet, çorbamız pişti. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Kıvamı, pürüzsüzlüğü harika. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.